Aysun Öz'le Baş Başa'ya hoş geldiniz. Bugün konuğum sevgili Ayça Ayşin Turan. O da Furkan'la birlikte <chuckles> İzmir'de 39 derecede aşkı çekti. Yaz boyunca oradaydı. Tabii biliyorsunuz Baş Başa'da son gittiği konser, favori müzesi, yazarı, okuduğu kitaplar, pek çok şey soruyoruz. Evet Ayça, senin cevapları da merak ediyoruz. Biraz önce biz Furkan'la birazcık böyle konuştuk. Onun da çok enteresan cevapları oldu. Hemen başlayayım.
Hadi başlayalım.
Son gittiğin, keyif aldığın konser olabilir ya da gitmek istediğin bir konser var mı?
Ya, Adele'i dinlemeyi çok istiyorum ama onun haricinde konser değil de geçen bir etkinliğe katıldım ve orada bir grup çıktı. Galiba gittiğim yerin bayağı popüler bir grubuymuş. Ben böyle bir enerji görmedim.
Türkiye'de miydi?
Yok, yurt dışında.
Yurt dışında.
Yani inanamadım adamlara. Asla yerlerinde durmuyorlar. O kadar enerjikler ki yani. Dedik ya şu enerjiden azıcık verseniz ya bana falan oldum. Yani en son o dinlediğim grup bir konser değil ama beni çok etkilemişti.
Evet. Konserlerin, müziğin enerjisi de bir başka özellikle.
Evet, aynen.
Hani bir grupsa sahnede zaten inanılmaz bir hava oluyor gerçekten.
Hı hı.
O yüzden ben de mesela senfoni dinlemeyi çok severim. Çünkü sahnede 80 kişi, hepsinin ayrı enerjisi ama tek tonda çalmaları falan gerçekten muhteşem oluyor.
Evet.
Çok iyi anlıyorum seni. Yakın zamanda gittiğin bir sergi var mı? Çok yoğun çalışıyorsun ama ya da gitmek istediğin sergiler.
Yani şeye gitmek istiyorum. Bu İstanbul Modern'de fotoğrafçılık sergisi vardı. İzzet Kehribar, aynen.
İzzet Kehribar.
Ona bir gitmek istiyorum. Bakalım inşallah fırsat olursa oraya bir kaçacağım.
Evet, etkileyici bir sergi bu arada.
Gittin mi?
Gittim.
Ya.
Fotoğraflar çok etkileyici.
Aşırı merak ediyorum ben de.
Çünkü hem o İzzet Kehribar'ın hayatından, yani gittiği yerler var, haber için çektikleri var.
Hı hı.
O yüzden çok böyle doyurucu bir sergi. Hatta zamanda böyle bir yolculuğa çıkıyorsun.
O zaman beni sen götür.
Hem de dünyada da bir yolculuğa. Çok sevinirim, birlikte gidelim.
Anlaştık.
Hatta bence İzzet Bey'i de davet edelim buradan.
<laughs> Olur.
İzzet Bey'le gezelim.
<chuckles>
Onunla da gezmek ayrıca keyifli. Kitapları da merak ediyorum. Hani başucu kitabın var biliyorum. Hani okuduğun şeyler, son ne okuyorsun?
Hep bir başucu kitabım bu Kurtlarla Koşan Kadınlar hep bir başımın ucundadır. O çünkü sürekli böyle açıp açıp okunacak bir kitap. Son zamanlarda Şimdinin Gücü diye bir kitap var. O hem şu anın farkındalığı hem de oyunculuk adına okuduğum bir şey. Benim oyuncu koçumun tavsiye ettiği bir kitaptı. Serenat, Zülfü Livaneli.
Evet, evet, evet.
Aynen onu okudum. Böyle.
O da güzeldir.
<chuckles>
O zaman antik kente gelelim yavaş yavaş. Böyle favori, çok sevdiğin, çok etkilendiğin bir antik kent var mı? Sever misin?
Gezmeyi.
Severim tabii ki, yani tarihi gezmeyi çok seviyorum. Efes'e gitmeyi çok isterdim. Bir türlü fırsat olmuyor yani. İzmir tarafında benim 2. işim.
Hı hı.
Daha önce de bir iş çekmiştim. O zaman da bir türlü fırsat olmadı çalışma temposundan dolayı. Şimdi de olmadı ama bir Efes Antik Kenti, bir de Göbeklitepe'ye gitmeyi çok isterim.
Ama Teos'a gittiğini biliyorum İzmir'de.
Teos'a gittim.
Evet.
Çalıştık çünkü orada, aynen.
Hı hı.
Oraya gittim.
Evet, orası da çok etkileyici bir antik kent gerçekten.
Orası da çok güzel. Aynen öyle.
Müze, böyle çok beğendiğin, son zamanlarda gezdiğin bir müze oldu mu?
Yine şeye gittim ya, en son Louvre'a gittim, Abu Dhabi'deki.
Hı hı.
O çok güzel ve etkileyiciydi yine.
Ha, ona ben gitmedim. Güzel mi?
Çok güzeldi ya, çok beğendim ben gerçekten. Hem eserler hem de böyle dışarısına da bayıldım açıkçası. Böyle şeyle falan geziyorlar suda. O yüzden beğendim bayağı.
Evet, o da benim de merak ettiğim, hani fırsat olursa gitmek istediğim müzelerden biri.
Hı hı.
Fransa'daki, yani Paris'tekine çok gittim tabii ama o taraftaki de enteresan o.
Ben de gittim, aynen.
Yani Paris'ten sonra Abu Dhabi'de Louvre.
Farklı. İkisi birbirinden farklı. Yani ikisinden de etkilendim ben açıkçası ya. İkisi de güzel. İkisinin şeyi farklı yani.
Enerjisi de farklı zaten, hani bambaşka dünyalar bir taraftan da ama orada da bir Louvre olması çok güzel bence.
Evet, enerjisi farklı. Aynen. Evet, çok güzel.
Çok teşekkürler bu keyifli cevaplar için.
Kısa ve öz, değil mi?
Evet, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.